Tüm Afgan girişimciler ve işletme sahipleri için iyi bir haberimiz var. Bir işletmeniz var ve bunun için nasıl pazarlama yapacağınızı bilmiyor musunuz? Bir işletmeniz veya küçük işletmeniz var ancak yerel veya uluslararası müşterileriniz mi yok? İyi bir işletmenin sahibisiniz, ancak işletmeniz yerel ve uluslararası düzeyde bilinmiyor mu? Küçük bir girişimcisiniz ve küçük işletmenizi büyütmek mi istiyorsunuz? Küçük bir girişimcisiniz ve tüm yerel ve uluslararası Afgan işletmeleriyle çalışmak mı istiyorsunuz? Küçük bir işletme sahibisiniz, web tasarımı ve pazarlaması için kendini işine adamış bir çalışanın maaşını mı ödeyemiyorsunuz? İşletmeniz için iyi bir web sayfasına sahip olmak istiyorsunuz ancak bunu nasıl yapacağınızı mı bilmiyorsunuz? İşletmeniz için bir web sayfanız olsun istiyorsunuz ancak hem pahalı hem de uzun süre devam ettirmek zor mu? Birlikte çalışmak için Afgan girişimciler ağı mı arıyorsunuz? Amazon, Shopify, eBay gibi diğer e-ticaret sitelerinde satılamayan geleneksel Afgan ürünlerini mi satıyorsunuz? İşletmenizin zaten bir web sitesi var ama trafiği mi yok? İşletmenizin zaten bir web sitesi var, ancak onu bilgisayar korsanlarından korumak mı zor? İşletmenizin zaten bir web sitesi var, ancak bununla ilgilenmek sizi mi yoruyor? Firmanız internette ve haritalarda mı bulunamıyor? İyi bir işletmeye sahipsiniz ancak dijital olarak çok mu zayıf? Bir işletme sahibisiniz, ancak dijital olarak nasıl pazarlayacağınızı mı bilmiyorsunuz? Küçük bir işletmeniz var ancak modern işletmeler gibi modern ve kullanışlı bir web sayfası mı istiyorsunuz? Bu hizmetlerin çoğunun mevcut olmadığı bir yerde mi yaşıyorsunuz? Bu hizmetlerin çoğunun çok pahalı olduğu bir yerde mi yaşıyorsunuz? Neden AfghanBiz tüm Afgan işletmeleri ve girişimcileri için çok önemli bir web sitesidir? Afganbiz'in işletmeler ve girişimciler için faydaları nedir? Afganbiz'in sunduğu hizmetler nedir? Afganbiz'de ne satabilirsiniz? Afgan kültürüne uyan her şey Afganbiz'de listelenebilir. İşte tüm bu soruların cevaplarını burada bulacaksınız. Anlamı: AfghanBiz, dünya çapında Afgan işletmeleri, Afgan girişimciler ve Afgan müşterilerinden oluşan bir ağdır. Afganbiz'in bir Afgan işletmesi veya bir Afgan girişimci için faydaları nelerdir? Afganbiz'in Afgan işletmeleri ve girişimcileri için pek çok faydası vardır. 1. B2B veya B2C bağlayarak Afganların işlerini geliştirmelerini sağlamak. B2B, Afgan işletmelerini diğer Afgan işletmelerine bağlamak anlamına gelir. B2C, Afgan müşterilerini Afgan işletmelerine bağlamak anlamına gelir. 2. Küçük, orta ve büyük ölçekli her Afgan işletmesine çok düşük bir maliyetle modern bir yüksek teknoloji web sayfası sağlamak.
AfghanBiz, paranızı 8'den fazla harcama çeşidiyle gereğinden fazlasını harcamanızı önler. Örneğin, alan adı maliyeti, barındırma maliyeti, web sitesi tasarım maliyeti, SSL sertifikası ve CDN, siber güvenlik maliyeti, Google ve sosyal medya ağlarında ücretli pazarlama, ücretsiz pazarlama, SEO maliyetleri, web sayfanız için kare kodu. AfghanBiz, tüm bu görevleri sizin yerinize yaparak hem size para kazandırır hem de rahatlamanızı sağlar. Başarılı, modern ve gelişmiş bir işletmenin sahip olması gereken en önemli temel faktörler şunlardır. Modern bir web sitesine sahip olmak, sosyal medya ücretli ve ücretsiz dijital pazarlama aracılığıyla işletmeniz için iyi bir dijital pazarlama yapmak. Ama sorun şu ki, bunları uzun süre yönetmek ve sürdürmek ve onlar için sürekli dijital pazarlama yapmak çok zor. Ayrıca tümü işçi gerektiren şeyler, örneğin düzenleme, siber güvenlik, alan adı ödemeleri, barındırma ödemeleri vesaire. Ücretli ve ücretsiz pazarlamanın maliyeti, çünkü ücretsiz pazarlamada işçi gerektirir. Ama hemen endişelenmeyin, çünkü AfghanBiz bu görevleri ve çok daha fazlasını sizin için yapacak. AfghanBiz, işletmeler ve tüketiciler veya işletmeler ve diğer işletmeler arasındaki iletişimi kolaylaştıracak olan modern bir platformdur. Peki şirketler arası iletişimin faydası nedir? İki veya daha fazla şirket arasındaki iletişimin önemli faydaları şunlardır. Yönlendirme komisyon aracılığıyla birbirleriyle anlaşabilir veya birbirleriyle iş yapabilirler. AfghanBiz, diğer ortak işletmeleri yerel ve uluslararası olarak bulmayı kolaylaştırır. AfghanBiz, 360 derece sokak görünümü, çevrenizdeki işletmeleri arama, her işletme için kolayca indirilebilir bir PDF dosyası, doğrudan arama ve doğrudan mesajlaşma özelliği, konum vesaire gibi harika ve modern özelliklere sahiptir. Tüm bu değerli hizmetler, paketlerde son derece düşük bir fiyata sunulmaktadır. Tüm bu pahalı hizmetleri sizler için çok düşük bir maliyetle yapıyoruz. Günde birkaç sent. AfghanBiz, yerel ve uluslararası her Afgan gezgini veya işletme sahibi için en iyi arkadaştır. AfghanBiz, dünya çapında bir aracı veya komisyoncu olarak onlarla çalışmak için her türlü Afgan işletmesini kolayca bulmanızı sağlar. Hedefimiz, B2B veya B2C bağlantısı ki bu, Afgan işletmelerini diğer Afgan işletmelerine veya Afgan tüketicilerine Afgan işletmelerine bağlamak anlamına gelir. Her Afgan işletmesine AfghanBiz ağ içinde gelişmiş modern web sayfası sağlamak. Düşük maliyetli web sayfası ve dijital pazarlama hizmetleri sağlamak. Bu modern çağda küçük, orta ve hatta bazı büyük işletmeler için her zaman 3 ana zorluk vardır.
İyi bir web sayfası veya web sitesi yapmak. İşletmeleri, hizmetleri veya ürünleri için pazarlama. Web sayfasının bakımını yapmak. AfghanBiz, tüm bu görevleri çözmenizi sağlar. AfghanBiz, Afgan girişimciler ve tüketiciler için en iyi seçenektir. AfghanBiz, tüketicilere, girişimcilere veya işletmelere aynı anda hizmet vermektedir. Şimdi ücretsiz kaydolun ve kare kodu içeren ücretsiz bir web sayfası edinin. Sınırlı bir süre için 1 yıllık, 2 yıllık ve 3 yıllık kampanyamızda özel indirimlerimiz var. Lütfen aşağıda yorum kısmındaki indirim kodunu kullanmayı unutmayın.